Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Arsenal ikonları geldi ve kısaca şöyle bir inceleyelim. Neymiş bu Arsenal ikonları arkadaşlar ve ilk oyuncumuz Thomas Rosicky gençler. Thomas Rosicky orta saha oyuncusu arkadaşlar. Gö bölgesinde, göbekte oynayan bir oyuncu. Top sürmesinin gayet yeterli olduğunu görüyorsunuz. Ofansif farkındalığının, bitiriciliğinin, şut gücünün de yeterli olduğunu görüyorsunuz ki Club Boost yapmadık gençler. Bir de şöyle Club Boost yaparsak adam zaten top sürmesi komple turkuaza dönüyor. E, dengesi doksan, hızı hızlanması doksan, doksan bir, alçaktan pas doksan yedi, çok iyi. Yüksekten pas doksan iki, e, ofansif farkındalıklar doksan ve üzerine çıkıyor ki şut gücünün doksan altı olması çok iyi arkadaşlar. Thomas Rosicky e, güzel görünüyor şu anda kağıt üzerinde gençler. O S bölgesinde de ayrıca doksan yedi oynuyor. Yani hem gövde hem O S'de de doksan yedi oynayan bir oyuncu arkadaşlar ki e, O S bölgesinde e, yani şu rakamlar O S bölgesinde çok iyi iş çıkartacağını gösteriyor gençler. E, bir de şöyle hemen bakalım. Yalnız burada bir soru işaretimiz var arkadaşlar. Bakın klasik on numara oyun tarzı olması işin ahengini, işin rengini e, bozuyor gençler. Yani e, şöyle bir oyuncuda mesela ben bunu O S'ye koysam arkadaşlar en azından bir yaratıcı oyuncu, oyuncu kurucu ki ki onda bile bazen sıkıntı yaşıyoruz O S bölgesinde. E, ha on numara olsa bakın yani şurada oyun tarzı on numara olsa lan hakikaten on numara oluyormuş adam. Ha, harbiden on numara oluyormuş yani. Ama yani şimdi şu olay arkadaşlar ceza sahası dışında e, bu oyuncu siz manuel kaçırmadığınız sürece bu oyuncu içeri girmeyecek. Mesela on numara oyun tarzı olan bir oyuncuna oyun onu yapmanıza gerek yok. O otomatik olarak içeri giriyor zaten. Ama siz bunu manuel e, verkaçla kaçırmadığınız sürece bu böyle orada bekleyecek abi. Ceza sahası dışında bekleyecek bu adam. Yani o yüzden şimdi e, O S bölgesinden ziyade gö bölgesinde ki çıktıysa eğer göbekte kullanmanız sizin daha faydanıza olacaktır arkadaşlar. Ama bu olmasaydı, en azından bir yaratıcı oyuncu kurucu olsaydı O S bölgesinde çok güzel değerlendirilirdi gençler. Ama tabii ki şimdi oyun içi reaksiyon nasıldır? Ee, yani çıkartan arkadaşlar bir kullansın bakalım. Belki abi diyecek ya düşündüğün gibi değil. Klasik on numara ama çok farklı oynuyor falan olabilir. Bilmiyoruz ya, bu sadece kağıt üzerindeki değerlendirmemiz arkadaşlar ama e, gerçekten şu işin rengini bozmuş. Yani şu olay harbiden bozmuş. Denemek lazım. Denemek lazım. Tek pas, ara pası verme arkadaşlar. Bakın dengeli pas. Yani bu oyuncu tam O S adamı ya. Vallahi yani e, doksan yedi alçaktan pas ve yerden ara pası veriyor arkadaşlar. Bakın yerden yerden pas oynuyor. Alçaktan pas sonuçta yerden pas ve ara pası vermesi var abi adamın yani. Tak. Yani forvete direkt yılanı salıyorsun aradan. Aradan böyle yılanı salıyorsun forvete. Ama işte ee, Yani bunu bilerek oynamanız lazım bu oyuncuyla. Yani bu oyuncu içeri kaçmayacak. Eyvallah. Ben buna O S bölgesinden abi forvetlerimle e, pas atacağım. Forvetlerimi besleyeceğim dersen iş yapar. Tabii ki iş yapar. Öyle de iş yapar ama o oyun tarzına alışmanız lazım. Abi niye kaçmıyor? Ya bu Rosicky niye gelmiyor falan diyorsanız eğer onun sebebi budur yani. Şudur. Bunu bilerek oynarsanız sıkıntı yok. Oyuncu güzel gözüküyor gençler. Rosicky. Ve diğer bir oyuncumuz Andrei Arshavin gençler. Arshavin'i ben e, gerçek futbol oynadığı zamanda da çok severdim arkadaşlar. Arshavin iyi bir oyuncu. Hemen şöyle bir bakalım. Çünkü Club Boost yapmadan bir bakalım. Top sürmesi güzel. doksan ve üzeri gayet güzel. Hız hızlanması çok iyi. doksan bir doksan dört ki Club Boost yapmadık. E, ofansif anlamda bitirici şut gücü, iki ayak kullanımı da var arkadaşlar. Sağ açık mı bu? Sağ açık. Hemen şöyle bir de Club Boost yapalım. Nice yani. Tam bir sağ açığa dönüyor işte. Bakar mısın? Bitirici şut gücü, ofansif anlamda. Yani direkt gole yönelik e, kanattan içeriye doğru hareketleniyor arkadaşlar. Arshavin'ki alçaktan pas doksana çıkıyor. Yüksekten pas da yeşile dönüyor arkadaşlar Club Boost yaptığın zaman. Bakın. Yani e, güzel bir sağ açık kartı oluyor Arshavin. Sağ kanatta doksan bir oynuyormuş yalnız. O hoşuma gitmedi. Yani kanatta oynatamazsınız arkadaşlar. Ya oynatırsınız da abi yedi overall çok düşüyor abi. Yani yedi overall düşmesi demek buradaki birkaç özelliğinin demek ki aşağı düştüğünü gösteriyor. Ama hangileri olduğunu bilemiyoruz arkadaşlar. Ama genel itibariyle e, şunlardan falan gidecektir yani. Ya çünkü o yedi overall'ı adam nereden düşürecek? altı overall mı oldu şu anda? Ne oldu lan? Ha, Club Boost'ta yedi overall. Ha, altı overall oluyor burada. Ya o altı overall'ın bir e, ortalaması var arkadaşlar. Yani sana adam bu doksan sekizi şuradaki sayıların bir ortalamasına göre veriyor. Anladın mı? E şimdi sen bunu sağ kanatın doksan bire düştü. E demek ki buradaki bir şeyler düşüyor ki overall doksan bire iniyor. Çünkü buradaki rakamların ortalamasıdır. Bakın o yukarıdaki gördüğünüz overall. Bunu sakın unutmayın. O yüzden üç veya dört yani en fazla üç düşsün abi. Mesela doksan sekiz burası en fazla doksan beş olsun ya. Ya o çok fazla altı yedi nedir abi? altı yedi overall yani az değil lan. Yok abi sağ kanatta. Arkadaşlar G F'de güzel oynar. Bakın G F'de güzel oynar. Sol açıkta da doksan dört oynar. Yani dört param düşüyor ama oynar. Ee, ben bu oyuncuyu e, G F ve O S bölgesinde eğer sağ açık oynatmayacaksanız bakın G F ve O S bölgesinde değerlendirebilirsiniz. Ha ne olur iki şey Rosicky de çıktı. At abi o zaman Rosicky'yi O S'ye. G F'ye de bunu koy. Veya sağ açığa da bunu koy.
Gibi. Oyuncu güzel gözüküyor çünkü. Gezici kanat e, yirmi dört seviyede fulleniyor. Çok güzel. Rosicky de yirmi altı seviyede. Çok güzel abi. Çok güzel. E, biliyorsunuz ikon kartlar biraz daha zor fulleniyor. Bende zaten hepsi zor fulleniyor. Bende değil de arkadaşlar, ben sizin için söylüyorum yani. Benim hesapta gümüş kart bile zor fulleniyor anasını satayım. Bırak artık şeyi. E, moru falan. Gümüş kart demişim. Gümüş top var ya, gümüş top. Onu bile yani böyle ıkına sıkına falan fullüyoruz benim hesapta. Bir sıkıntı var. E, kaldı ki ben bunu çıkartıp fullleyeceğim ha. Lan bu benim canımı alır lan. Canıma okur bu benim. Gümüş kartları fullleyemiyoruz lan. Gümüş topları, altın topları. Bu kaldı he, ben bunu fullleyeceğim. Ölme eşeğim ölme. <laughs> Ondan sonra ne ikon açacağım bir de bunu çıkartıp başıma bela edeceğim. Yok abi. Siz, siz, siz yapın abi. Benim hesapta <laughs> sıkıntı var. Siz fullleyin. Bende olmuyor işler. <laughs> Makas çalım, çift vuruş. Aa güzel. Rosiki'de ne varmış? Masya dönüşü, ayak çalım. Yani onda yokmuş. Çift vuruş, yükselen şutlar, akrobatik bitiriş, topuk hareketi, anında şut çok önemli bir özellik gençler bu arada. Topu e, düzeltmeden direkt e, önüne alıp vurabiliyor. E, anında şut özelliğini hafife almayın. İyi bir özelliktir o. Dış plaseci de, o dış plasesi de varmış. Şöyle arkadaşlar vurabilirmiş ve kurnazlık özelliğine sahip Andrei Arshavin. Şimdi gelelim arkadaşlar Patrick Vieira. Aha niye kapattık la? Patrick Vieira gitti. Tüh. Adamı kapattık ulan, nazar dediniz adama, durun. Patrick elim çarptı gençler, kusura kalmayın. Hemen şöyle Patrick Vieira'yı şuradan açalım. Gençler, Vieira. Yani şu adamın şu hızı biraz daha olsa, bakın şu çemberin şu ucu. Altıgenimizin şu ucu da şuraya şöyle biraz yaklaşsa var ya. Yani üzerine herhalde konuşul ki gene konuşulmaz üzerine de muhteşem olurmuş yani. Ee, arkadaşlar Gö bölgesinde seksen dokuz, O S bölgesinde seksen altı oynuyormuş ama e, dediğim gibi çok düşüyor. Yani o, o, o toplara girmeyin abi. En fazla üç veya dört. dört de değil de hadi olsun dört olsun en fazla ama üç barem oynasın ya. Fazla oynamasın o e, aradaki şey. Overall. Arkadaşlar oyuncu biliyorsunuz defansif bir oyuncu ve bu yok edici kartı değil, tam orta saha kartıdır bu arada arkadaşlar. Yok edici kart değil. Yani tam orta saha kartı nedir arkadaşlar? Ee, hücuma da yönelik destek veriyor ee, sevgili Vieira gençler. Ee, yok edici de veriyor ama yok edici daha çok böyle hmm, defansa yönelik atakları e, tutmak için ne diyeyim size, pozisyon alıyor. Yani yok edici de şey var böyle, hem pres var hem defansif farkındalığın var adamın, pozisyon alabiliyor. Mesela sen ara pası atacaksın, pas yolunda duruyor gibi, anlatabiliyor muyum? Bak, bunun gibi özellikle o yani yok edici çok daha defansif bir şey arkadaşlar. E şimdi bu tam orta saha oldu mu gene defans yapar ki yani her yapsın artık. Yani <laughs> tam orta saha ama tamam, defansa sıkıntı yok.
Ama bu adam ofansa da geliyor. Onu bilin arkadaşlar. E, defansif vermezseniz geçmiş talimatlardan. Arkadaşlar doksan dokuz agresiflik, doksan sekiz top ka- kazanma, doksan dört defans farkındalık ki bakın daha club boost yapmadım. Bir de yapalım. Bir de yapalım. Yani doksan dokuz, doksan dokuz, doksan altı ebe birader. Yani şu kartın yok edici olduğunu düşünemiyorum arkadaşlar. Bakın şu kartın yok edici olsa var ya, hakikaten yok eder lan. Harbiden yok eder yani. Arkadaşlar Club Boost yapınca hızı ve hızlanması da hızlanma da yeşile döndüğünü görüyorsunuz. Çok güzel. Ee, zaten bu bunu çıkaran arkadaşlar zaten Club Boost'lu oynasın bir zahmet. Ee, yani Vieira çıkartmışsın. Alacaksın baba Arsenal'i yani. Seçeceksin abi. Yani bakar mısın şu tabloya? Rönesans tablosu gibi lan. Picasso'nun tablosu gibi. <laughs> Fiziksel temas doksan dokuz, dayanıklılık doksan dokuz. Gençler. Ee, şey ya, canavar ya. Vallahi canavar yani. Alçaktan pası doksan bir, yüksekten pasında doksan ve üzeri gelmesini tercih ederdim. Ee, boost yapınca arkadaşlar ofansif farkındalık yeşile döndü. Çok güzel. Yani tam orta sahanın hani şunun hakkını veriyor abi bak. Bak. Ha doksan ve üzeri gelse zaten artık o O S'ye dönüyor arkadaşlar. Hani e, fazlasını isteyemiyorum çünkü. Yani mesela doksan yapsam O S adamı oluyor be. Ama hani böyle seksen beşler, seksen altılar hani böyle e, D O S abi bu. Şu, ya biz şu anda D O S kartı konuşuyoruz. Yani bir D O S kartı için ofansif farkından seksen beş olması doksan gibi olur yani. Anlatabiliyor muyum mantığı? Adam D O S kartı lan, seksen beş ofansif farkındalığı var. <laughs> Guardiola'yı getirmişler. Nerede o? Guardiola nerede? Ya incelemedim çünkü incelenecek bir şey yok onda. Arkadaşlar bulabilir miyim bilmiyorum. Şu anda vaktinizi almayayım. Şuralarda var mı? Adamı şey yapmışlar. D O S kartı yapmışlar. Defansif farkındalık leş. Nerede lan bu? Buradan da bulamayız ki. Yok göstereceğim. Kafaya taktım. Guardio Guardiola. Bak bak D O S kartına bak bak bak. <laughs> Ofansif farkındalık seksen altı. D O S defansif farkındalık yetmiş beş. Ya anlatabiliyor muyum? Bakın Vieira, bir de Vieira'ya bakın ha bak. D O S kartı bu. Bak D O S kartı seksen beş ofansif farkındalık, seksen yedi bitiriciliğe sahip. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani o yüzden diyorum yani e, ya şunlar şey. Ya yok baba yok. Geç. E, Vieira yani çıkartırsanız Arsenal'i seçip oynayın abi. Bakın şu ve yirmi üç seviyede de çok güzel fulleniyor arkadaşlar. Bu kartlar böyle oyundaki böyle kupon kartlar arkadaşlar. Yani e, takımınıza bir kere aldığınız zaman dost ya şu adam senin dost mevkini bir sene boyunca kapattı abi.
Daha yani ya ben şu Dos'u istiyorum ya. Ya ben yok Marquinhos istiyorum ya. Yok ben. Ha, yedeklemek için al birisini tabii ki. E, bunda bir tane yedeği olsun abi. Sonuçta yani ne olur ne olmaz. Belki çıkartacaksın, formasyonunu değiştireceksin. Anladın mı? Bir yedeğin olur ama ya şuna bakar mısın abi? Dos kartında ofansif anlamda seksen beş, bitiricilik seksen yediyi konuşuyoruz. Yani artık defansını konuşmuyorum. Boş verin artık. O zaten kendini gösteriyor. Onu, onun üzerine konuşacak bir şey yok. E, e, hızı hızlanması da fena değil bir DOS'a göre. Ha, daha hızlı dostlar var mı? Var. Ama doksan hız ve seksen beş hızlanmaya sana doksan altı defansif anlamda doksan dokuz top kazan ve doksan dokuz agresifliği veriyor bu adam. Yani sana bir tık daha fazla artıları veriyor yani. E, o yüzden arkadaşlar e, çıkartın. Yani hiç yani şunlara falan hiç bakmıyorum arkadaşlar. Bakın adam markajı, top kesme, mücadele ruhu çok önemlidir. Arkadaşlar ki doksan dokuz dayanıklılığı var. Yani oyunun doksan artı dörtlere beşlere kadar oyunu bırakmıyor abi bak. Bırakmıyor adam. Hafif yüksekten pas çok güzel. L bir, L bir üçgen atabilirsin. İşte yuvarlakla normal pas atabilirsin. Yani illa L bir üçgen yapmanıza gerek yok. Bunu sürekli söylüyoruz ama e, R iki, R iki na, nasıl atıyordum lan ben? E, R bir, R iki yuvarlak atıyorum arkadaşlar. R bir, R iki yuvarlak ne oluyor biliyor musunuz? Lob pas diye geçiyor anlamı. Lob pas. Yani böyle e, nasıl anlatayım ki onu ben size lob pası? Arkadaşlar top sert gitmiyor. Böyle önüne böyle yumuşak indirttiriyor. Tabii. Dur lan nasıl yapıyordum? Kumanda elime almam lazım ya. <laughs> Kumandaya basmadan anlatamam şimdi. Ha aynen. Arkadaşlar. Ee, R bir koşu tuşuydu değil mi lan? Oğlum kafam karıştı. Heh. R iki yön verip bak R iki L bir yön verip yuvarlığa bastığınız zaman bu lob pas oluyor. Eğer e, yanılmıyorsam ona sonra gene bakarım ama ben öyle paslar atıyorum. Onun içerisinde sürekli L bir üçgen yapmıyorum. E, o böyle önüne düşürüyor böyle. Top böyle nasıl diyeyim bombeleme gidiyor böyle. Bombeleme şöyle gidiyor düşüyor. Yani şöyle gitmiyor da arkadaşlar. Yükseliyor. Yükseldikten sonra önüne düşüyor gibi. Ee, evet aynen öyle. Çok güzel anlattım. Umarım anlamışsınızdır. O lob pas oluyor arkadaşlar. Ee, yani o pası da atabilirsiniz. Ee, ama bunun için yüksekten pas özelliğinin olması gerekiyor gençler. Yani o lob pas için de hani onun herhangi bir şeyi yok. Ee, ne bileyim belki hafiften yüks- hafif yüksekten pas buna girebilir ama işte dengeli pas falan olması lazım onun için. Çünkü dengeli atması lazım o. Böyle yukarıdan böyle aşağı inecek o top. Neyse yani her şekil atar abi. Her şey. Bunlar zaten bug'lı kartlar. Yani çok fazla böyle irdelemeyelim. Ha yok o olsaydı bu falan filan mıncık mıncık gerek yok mıncıya cincıya. Puh. Abi çıkartın kullanın yani.
Çıkartın kullanın abi. Başka diyecek hiçbir şey yok. Ee, Arsenal ikonları fena durmuyor arkadaşlar. Yani genel bir tabloya baktığımız zaman yani şundaki tek soru işaretim bu. Bak şu olmasaymış. Bak şu soru işaretidir ama oynay oynar ya. Oynar yani abi. Çok yani oynatabileceğin ilk on birde değerlendirebileceğin bir oyuncu. E abi Arshavin'e bakıyorum. E abi ilk on birde değerlendirebileceğim bir oyuncu. Yani Vieira'ya da bakıyorum. E zaten e, ilk on birin çakılı elemanı. Yani bence e, total bir genel yaparsak, bir genel bir değerlendirme yaparsak totale baktığımızda Arsenal ikonları açılır gibi gözüküyor gençler. Coin'iniz varsa en azından bir on top atın. E, bir on kere açın veya en azından bir on on beş top açın ama on beş gerçi ben olsam on beş açmazdım ya. Yani ben on açardım on. Ama şansınıza güveniyorsunuz, bir on beş top açın gençler. En azından şu üçünden birisi gelse bile kullanabileceğinizi düşünüyorum şu anda. Olayın özeti bu gençler. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoyu da lütfen like atıp bana abone olup destek olmayı lütfen unutmayın gençler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.